kırkıncı dakika efendim, bir başka pozisyonumuz. Maçın kırkıncı dakikasında bir yine ikili mücadele. Devam etti bu. Bahtiyar Zaynutdinov'un müdahale. Burada bir bak, bakın burada bir temas var hocam. İlk pozisyon burada. <coughs> Rashica Mendy burada. Bu devam etti. Etsin bir devam.
Vuruyor, baldırına vuruyor.
Sağlam.
Sağ lan sol üst baldırına vuruyor bak. Of. Burada devam ettirdi.
Burada Beşiktaş mı faul bekliyor? Vuran Beşiktaşlı.
Bu ayrı pozisyon ya.
Bunun devamı.
Evet.
Burada da Trabzonlu oyuncu. Evet.
Evet, bunu hallettik.
Tamam. Bizi kimin faul beklediği bizi ilgilendirmiyor.
Net faul.
Burada faulü yapan beyazlı oyuncu.
Evet. Beyazlı oyuncu. Devam edelim.
Evet. Burada da kimin lehine verdi faulü? Trabzon lehine faul veriyor burada da.
Bakalım bir pozisyona.
Burada nasıl Trabzon lehine faul veriyor?
Geri gel.
Zaynutdinov'la Enis Destan.
Şimdi burada Enis Destan topa yakın ama ikisi de oynamak istiyorlar. İkisi de topla oynamak istiyorlar. Beşiktaşlı fırtıyor. Gidiyor. Burada bir şey yok abi bence yani. Burada burada bir şey yok.
Bence de yok.
Burada bir...
Varsa faul, hani illa bir faul aranacaksa Bordolu oyuncu yapmış.
Yok. Yok. Burada faul yok abi. Burada ikisi de topla oynamak istiyorlar.
Top fırtıyor çünkü ikisi de topa vuramıyor.
Fırtıyor. Alakası yok.
Birbirlerine giriyorlar.
İlk pozisyon faul.
İlk pozisyonda ama bir faul var.
Evet. Net.
Devam edelim. Belki avantaja mı bıraktı acaba? Evet, kırk ikinci dakika. Heh, bu golün öncesi miydi? Golün öncesi. Bu kritik. Geldik kritik noktaya. Herkes şöyle bir yaslansın. Buna bir bakacağız. Bu bir önce nereden geliyor bir görelim. Geldiği yeri görelim, hakemi görelim Tolgacığım. Sağ taraftan Mendy bırakıyor. Sağda Visca yanılmıyorsam bıraktı. Hakemin önünde. Hakem bana göre görüyor. Svensson Bardhi.
Geri gel. Geri gel. Evet. Devam et bakayım. Önce bir normal oynat. Sonra yavaş oynatırsın. Yavaş oynattığın zaman kafa karışabilir.
Evet, bir de buradan bakalım.
Sağdan orta, ceza yayı hemen içinde, ceza sahası ön çizgisinin bir adım içi efendim. Olayın kahramanları Svensson, Jonas Svensson ve Enis Bardhi. Olayın fotoğrafı şu. Tabii o bir enstantane. Fotoğraf. Evet.
Şimdi şunu arkadan bana bir daha göster. Oyuncuların ayaklarına bakalım. Yavaş gel. Bak. Şimdi yavaş yavaş çözeceğiz hocam bunu. Şimdi bak, geri gel. Biraz daha geri gel. Şimdi top geliyor. Top gelirken beyazlı oyuncu bordolu oyuncuyu tutmaya başlıyor bak. Hakemi görüyor musun nerede?
Gördüm.
Hakem karşıdan bakıyor pozisyona.
Evet.
Şimdi burada bordolu oyuncu havalanmaya başlıyor. Niyeti havalanacak. Havalanmaya başlıyor sol ayağından, sağ ayağından. Evet, havalanıyor. Burada dur. Hala tutmaya devam ediyor. Bak şimdi bunu ikinci defadır.
Tutmaya ve çekmeye
Bak şimdi bunu daha dikkat. Yukarıda bu kadar fazla dikkatli bakmadım. Ben yukarıda mesela baktım geçtim. İki ayağı yerde gibi ama değil. Bak bordolu oyuncu havaya kalkıyor. Topa gidecek. Bırakmıyor, tutuyor, bırakıyor gibi geldiydi bana yukarıda. Bakmadım fazla. Ama burada şimdi görüyorum bak. Kalkıyor şu anda iki hava, iki ayağı da havada. Bordo'nun ve beyazlı oyuncu çekmeye devam ediyor.
ediyor.
Hakem bunu görür mü görmez mi?
Görüyor hocam. Şu an ben şuradan hakemi görüyorum.
Karşıdan bakıyor. Hocam karşıdan bakıyor.
Armut gibi görüyor.
Hocam karşıdan bakıyor.
Ama bak şu formanın çekildiğini görmüyor mu?
Görüyor. Görüyor ama bunu VAR'ı çağırması lazım. Hocam bu pozisyonu kesinlikle ama kesinlikle o Merkez Hakem Komitesi mesela konuşalım hani diyorlar ya, çok biliyorlar. Kesinlikle burada VAR'ı çağırması bak. İki ayağı havada Bordolu'nun ve çıkmaya devam ediyor bak. Bak beyazlı oyuncunun bir ayağı yerde, bir ayağı havada. Bir ayağı yerde olan sağlam basıyor sol ayağından. Sağ ayağı havada.
Hocam sil silkelemiş adam ya.
İndiriyor. Yani şey değil hocam. Hani önce ben bir yukarıda baktım. Fazla incelemedim. Aşağı indim. Dedim ki ya yani hakem gri mi dedim. Hayır gri değil. Şimdi burada net görüyorsun. Gri değil. Bu, bu penaltının verilmesi gerekir.
E
Vermemiş. Ama var, VAR'ın kesin çağırması lazım. Hakem burada arkalı önlü bakıyor hocam.
şimdi bu adam
Hocam bak arkalı önlü bakıyor.
Şimdi burada arkalı önlü değil.
Kesitte değil diyorsun.
Biz buradan farklı görüyoruz. Sen bunu önden bak böyle görmezsin bak. Ben yukarıda buna bir sefer baktım filan.
Ona bir şey diyemem, evet.
Aşağı indim yazıyı yazdım. Ama bak
Şuradan şuradan çok net görüyoruz tabii biz.
çok net görüyorsun.
Çok net. Hani siz de fotoğraflarda görüyorsunuz.
Çekiyor, indiriyor, bırakıyor. Çekiyor, indiriyor, bırakıyor. Şimdi nereye geleceğim?
Hocam gel gel hocam gel bu
Bir yere geleceğim şimdi. Nereye geleceğim bilmiyorum. Geleceğim bir yere. Nereye geleceğim?
ne?
Beşiktaş'ın pozisyonu var. İki hafta evvel hani Salih'im mi? Ceza verin.
Ha evet Salih.
Bak. Hep aynı işler. VAR çağıracak bunu.
Bu daha da kötü.
Bunu VAR çağırmıyorsa ya hakemden korkuyor o FIFA ya da bir yerlerden korkuyor. E, o kadar korkuyorsan lan orada işin ne? Lan diyorum bak orada işin ne?
E bir de büyük maç bu.
Bunu çağırmıyorsan orada işin ne lan?
Büyük maç bu ya. Yani sen işte derbi bir maç yönetiyorsun derbi kıvamında.
Bu top da döndü gol oldu ha kısmete bak.
İşte sıkıntı orada. Sen bu taraf lehine penaltı kullanacaksın.
Hocam bak ayakları yerde olsa, hocam bak ayakları yerde olsa Bordolu'nun.
Atar atmaz onu bilemeyiz.
Hani tutsa, iki ayağı yerde olsa, o da böyle yapsa da tutup bıraksa bile diyeceğim ki lan yemeye kalkıyor hani.
Tutup bıraksa
Bak yükselmeye kalkıyor havaya, tutuyor da hala devam ediyor şey eyleme. Hocam su götürmez penaltı.
çok net bir penaltı bu.
Yani öyle gri değil.
Çok net bir penaltı.
Bak bakmadım diyorum. Yukarıda bana böyle iki ayağı yerde gibi gel.
Değil hocam, gri falan değil ya.
Bakmadım. Keşke baksaydım.
Maç bu sırada sıfır sıfır. Değil mi? Yanılmıyorum. Maç sıfır sıfır. Ee, bir takım penaltı kullanacak. Gol olur olmaz o ayrı bir konu. Ama dönüyor bu top. Gidip gol oluyor. Kadere bak yani. İşte hocam sen gereğini yapamazsan bu taraftan başın belaya giriyor.
Hocam bunları yıllardır toplayıp buraya çıkaranlar kimler? Bak İstanbul seçimi oldu. Gençlerin önü açıldı. O var ya o grup. O grup şimdi Türkiye seçiminde gidecekler genel merkeze. Oraya çalışıyorlar. Çalışan grup da bu işte şeyler Kayseri grubu, Metin Tokatlar, İzmir grubu filan, Ünsallar, Oğuz Sarvanlar, şeyler ne o baba oğul hakem FIFA, Kayserili.
Neyse isimlere gerek yok. Anladım.
Onlar ya çalışıyorlar şey grubu. Cüneyt Çakır, Serdar Çakır grubu. Burada mağlup oldular. yüz otuz lirayla mı, yüz yirmi lirayla mı? Şimdi genel merkez. Bunları temizlemediğiniz müddetçe bunlar temizlenmez. Size nelerden bahsediyorum ben ya? Ama federasyon bak dışarıdan adam getirmeye başladı. Bu sizin bu işi yapmadığınızı gösteriyor. Sizin bu işte torpil yaptığınızı gösteriyor. Sizin bu işte doğru hakemler çıkarmadığınızı gösteriyor ki federasyon artık dışarıdan gözlemci baktıracak. Bir müddet sonra da belki hakem getirecek arkadaşlar.